Ayaş yollarından açtım da geldim, boyumu boyuma ölçtüm de geldim. Boyumu boyuma ölçtüm de geldim. Güzeller içinden seçtim de geldim. Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Yandım Allah yandım, yandırma beni. Seviyorum diyerek kandırma beni. Derin uykulardan kaldırma beni. Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. Ekin ektim çöllere de yoldurmadım ellere. On beşinde yar sevdim de sezdirmedim ellere. On beşinde yar sevdim de sezdirmedim ellere. Çıt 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 çedene de sar bedeni bedene. Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane. Çıt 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 çedene de sar bedeni bedene. Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane. Ekin ektim gül bitti de dalında bülbül öttü. Ekin ektim gül bitti de dalında bülbül öttü. Ötmey garip bülbül de yarim aklıma düştü. Ötmey garip bülbül de yarim aklıma düştü. Çıt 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 çedene de sar bedeni bedene. Dünya dolu yar olsa da alacağım bir tane.
Asuman anama bak sen ya. Baksana ne güzel yakalamış fotoğrafı. Bak değil mi?
Ya ne güzel çıkmışız Ramazan. Ee, sanatçı kadın tabii. Ruhunda var sanat.
Asuman Allah verir de düğünde tiyatro yapacağım diye tutturmasa. Vallahi yeni oyun yazıyor. Çok korkuyorum ben ha. Ben diyeyim sana.
Sen düğün mü dedin? Hı? Ne güzel çıktı ağzından öyle.
Ee, işte birkaç gün sonra nişan, sonra da düğün. Bakalım işte. Ben ne zannettim biliyor musun Asuman? Vallahi babamın kaderini yaşayacağım zannettiydim. Ama nasip işte bak. Gene geldik kürkçü dükkanına.
Aşk olsun Ramazan ya. Kürkçü dükkanı mıyım ben?
Ya sen bir insanın olmak istediği en güzel yersin Asuman. Sen gökyüzüsün ya. Ben de ona ulaşmaya çalışan bir astronot.
<laughs> Ramot yani.
Ee, <laughs> ne yaptın ya sen Ramot'u Asuman? Konuştun mu adamlarla? Ne zaman basacaklarmış? Dediler mi bir şey?
Ee, resmi işlemler başlamış.
He.
İşte yakında da bize haber verirler zaten.
Oh, çok şükür. Asuman bunu var ya parayla bastırmak zorunda kalmadık ya. Vallahi yemin ediyorum var ya çok gururuma dokundurdu ha.
<laughs> Ne, neyse ya. Ee, ben artık içeri geçeyim Ramazan. Bak benim bir sürü işim var. Hadi oyalama beni ver.
Tamam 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 Asuman al bakalım.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. <laughs>